Sahte ilan ve suni fiyat artışlarına karşı yeni bir dönem başlıyor. Mal sahibi tarafından yetkilendirilmeyen emlakçılar satılık konut ilanı giremeyecek.
Satılık konutta sahte ilan dönemi bitiyor. Bakanlık harekete geçti. Emlakçılar taşınmaz sahibinden e-devlet üzerinden yetki almadan ilan veremeyecek. Elektronik ilan doğrulama sistemi kapsamında yeni bir düzenleme hayata geçirildi. Ticaret Bakanlığı sahte ilanları engellemek için satılık konutlara yetki doğrulama şartı getirdi.
Düzenleme daha önce kiralık taşınmazlar ve satılık iş yerlerinde uygulanmaya başlanmıştı. Artık satılık konutlara da yetki doğrulama şartı getirildi.
Sahte konut ilanları ve spekülatif fiyat artışlarının önüne geçilecek.
Buna göre bir Şubat iki bin yirmi altı tarihinden itibaren emlakçılar konut sahibinden e-devlet üzerinden yetki almadan ilan veremeyecek.
Ayrıca bireysel ilanlar yalnızca taşınmazın sahibi, eşi veya birinci ve ikinci derece yakınları tarafından verilebilecek.